Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Among Us ikinci bölümünü çekiyoruz. Evet. Yanlış duymadınız. Among Us ikinci bölümü. Evet. Ben yüzümü göstermeyeyim. Yüzüm çirkindir. Bay. Bay ne lan? Samet geldi. Hadi bakalım. Hadi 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 hadi, hadi, hadi. Bu arada dünkü video bayağı güzel montajlamıştım. Evet. Ben yine şöyle yapayım da onu. Bugün Arda'nın şeyinde e, neyinde Heh, kanalında şey çektik. Neydi unuttum ha. Heh, e, bir kahraman Arda, yani kankam Arda'yla şey videosu çektik. Evet. Onun da kanalına gitmeyi unutmayın. <laughs> Ama kesinlikle ben kaybetmiştim ama ne oldu lan? Lan oyunun kurucusu bile katil oluyor. Ben olamıyorum. Şans. Şansıma bak ya. Ha kendisini kendisi açıyor ya. Abi bu taktiği herkes biliyordu ya. Hani impostor yapma taktiğini bilmeyenler için yoruma yazsın. Ben şey yapacağım. Gösteririm. Abi niye mor veriyorsunuz bana? <laughs> Niye mor? Dur, en sevdiğim renklerden birisini alayım. Yok, bunu alayım. En sevdiğim renk arkadaşlar e, açık mavi. Yani bakın şu clutch, bak. Bak yanında olduğum kişinin rengini çok seviyorum. Bak kapı açık mavi. Açık maviyi çok severim. E, yarın bir güzel bir video gelecek. Ama Arda çevirmiş olursa. Evet. Start başlatar mısınız? Ben çıkıyorum ya. Hadi. Bu arada ölürsem çok iyi montaj koydum buralara. Ölürsem tabii, öldükte öldüğüm yerde montaj koyacağım. Hem de çok iyi. Evet. Start play please. Hadi bakalım, tabletten oynuyoruz bu arada. Hadi bakalım tablet, hadi tablet, hadi. Hadi akıllı tablet, hadi. Ben kamerayı açacağım. Çok güzel bir şey yapacağım. Şöyle yapalım. Arkadaşlar bu dosya yüklenirken size bir like atmayı unutmayın ya. Çünkü Arda'nın kanalındaki şey e, ev yaptık, bayağı emek verdik. Ben bile bak onun e, evin sen masum musun? Sıkmadı. Bir dakika. Şöyle gidelim. Evet. Şurayı kamerayı. Lan şunu da lan anın olmadı ya.
Evet, şu dosyayı. Arkadaşlar yanlışlıkla. Abi yanlışlıkla şey yaptım, videoyu durdurdum yanlışlıkla arkadaşlar. Hadi bakalım. Arkadaşlar dünkü video. Şunun şey, buradan götür. <laughs> Furkan ben daha yakışıklıyım. Oğlum bak burada. Burada iki kişi fazla. Hadi oradan göt. Sen ben senden daha yakışıklıyım. Oğlum bak sen. Seni oraya döverim oğlum, adam ol lan. Ya ben. Hadi hadi yeter artık. Yeter artık. Yeter artık. Ben yine kamera açacağım. Yüzümü sevmeyenler kıskansın. Yok. Ay. Dın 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 dın. İki kişi alırsak oyun biter. Bir dakika. Ee, kapıları kapatıyorum. Ee, e, öldüremedim. Bu ne ya? Öldüremedim. Bu ne abi? Bok gibi ya. Ben adamı kuruyorum. Kendimi imposter yapacağım la. Ben şurada bir geçeyim. Yanlışlıkla basıyordum. Şimdi basmadım. Haydi bakalım. Bu arada en sevdiğiniz harita hangisi? Ee, şeyde Among Us. Ben hemen geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar geri geldim. Evet. Şu harita oynayacağım ya bu sefer. Bu harita güzel. Ben de bu haritayı severim. Evet çıkalım. Geliyoruz ve buna acaba bu harita şey miydi ya? Neyse King. Çocuğuma yavaş. Birim varsa yanaş. Ve bufa. B F F. Lan bu erkek adamı. Yok erkek adamı. Ya evet. Ama sizde bir Start yazayım da anlayın. Siz biz bir yazılarım küçülmüş. Sıkıntı yok, ben yine yazıyorum. Selam Max. <laughs> Oho. Bak selam Max. Selam Max. Anladınız mı? Lan Jason'la sevgili mi olur lan? Oğlum ne yapıyorsunuz lan siz? Oğlum ne yapıyor lan bunlar? Bunlar birbirine bakmış, tanımış, görmüş, geçmiş. Ondan sonra ağlatmış. Selam Lara. Selam Jojo.
Max Baby Blair. Kapı açık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. yedi, üç, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Evet arkadaşlar. Ne kadar yalancısın. Evet arkadaşlar. Hadi başlayın artık. Ben de bir çıkarım. Vallahi çıkıyorum. Bana ne ya. Ateş. Ulan ne kadar şanslıyım ha. dokuz oğlum bok rengi bana yakışır mı lan? He? Hadi bakalım. Tablet hadi. Tablet. Bana impostoru verdi lan. İmpostorum arkadaşlar. Yunus'la birlikte. Bu arada arkadaşlar bu görevin nasıl yapıldığını buldum. Gım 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 gım. Elektriği geçeceksin. Sonra buna. Sonra yatacaksın. Sonra diğer vent'ten çıkacaksın. Vah vah. Vah ha ha ha. Aa. Kapı çatıyor. Aa. <laughs> Allah lan sen daha dün evlenmiştin. Hadi Allah bebe hadi. Aa. Kendimizi kendi kendimizi öldüreceğiz.
Hmm. Aa. Hadi bak. Yes yes yes. Arkadaşlar bok rengi hayat kurtar. Impostor olduruyor. Yeah. Benim dediğim harita buydu. Aynen. O da dolu, o da doli, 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 o da doli. Tavuk, tavuğa katılmayacağım. Hoppala, hayır bok rengimi bana geri verin. Bana, aha en sevdiğim renki aldım. Kaç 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 kaç. Ya koş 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 koş. Koş koş koş. Burada görev herkese vardı bence. Beni öldürmeyin lan şimdi. üçte üç yapmayın. Çünkü bunların, bunların gerçek hayatta e, benim oynadığım oyuncuların hepsi arkadaşmış gerçek hayatta. Birbirlerine gösteriyorlarmış. Saklambaç oynuyorlarmış beni öldürüp. Tencere. Dondum lan.
Hayır.
Of dondum ya.
Bak bak burayı karıştırırsa anne sana güzel bir döver döver.
Ben şöyle ilk en sevdiğim haritayı açayım da. Barbie mi? Eee mal dedim, ben de inandım. Yenge. Kahraman. Start. Hop. İmpostoruz. Dın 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 dın. Şimdi diyorsunuz ki lan bu şans bende yok. Arkadaşlar yeşil bu renk, istediğiniz rengi alın. Ama kesinlikle bir dakika ben.
Bu şapkayı almalısınız. Bu saçı almalısınız arkadaşlar.
Çünkü birisi vent attı. Birisi vent attı. Vent attı.
Şimdi şimdi diyeyim.
Hayır. Hayır. Yeter artık, bu bukta kalıyor. Bir daha böyle bir şey yapmayacağım ya. Bir daha yapmayacağım. Bir daha yaparsam benim de adım Samet değil.
İnşallah ölmesin.
Ay korona korona lan niye yanımızda bu?
Arkadaşlar ama kuşla adına Fikri koysa çok iyi olmaz mı?
<laughs> Maske takıyorum. Hadi bana bulaş. E, korona korona çıktım dünya turuna. Ay korona korona çıktım dünya turuna.
Peki ben koronayım.
Bize gelsen ne yazar? Ya sus be. Bize gelsen ne yazar? Maske kadar. Korona ile bir düşünsene, korona ile impostor oluyoruz.
Among Us'la <laughs> Among Us'la imposter. Ya abi çıkmasın, çıkmasanıza ya. Biz sizde çıkıyor muyuz Allah Allah. Ya bu ne ya? Bir daha siz katil olsanız sonra ben çıkacağım. Diğerleri çıksın. Niye bok var diye bir isim olur oğlum. Böyle bok diye bir isim mi olur? Bana bok rengimi verin. Turuncu renk. Hadi. Creator bir imposter var. Evet, daha tehlikeli. Evet. Kafeterya. Şurayı yükleyelim. Ay burası. Bu arada bunları hızlıca yapmalısınız yoksa sanıyorlar. Şimdi gidip şu kutuları geri koşacağım. Koş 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 koş. Koş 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 geri koş. Bir dakika.
Em tabii tabii tabii.
Bunun da bu yok ama. Ba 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 ba.
Nerede?
Allah yapmışlar. Hmm. Yer ne yapmış?
Neyse ben gidiyorum.
Niye on geç kaldı? Gıbı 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 gıbı. Şöyle arkadaşlar. Among Us ikinci videomuzu da çekelim. Oo. Ne oldu lan? Ey ben çıkıyorum. Imposter olamadım zaman çıkıyorum. Ye ye. Boy bu bu boy iki bin yirmi bir. What? iki bin yirmi bire katılamadım. Nı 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 nı. Selam kardeşler. Selam. Ya ben burada iş arıyordum. İş var mı ya? Sana göre iş yok. Başkasına göre var. Niye? Benim tipimde ne var? Saçını oğlum, oğlum koltuktan atladın da kel oluyorsun lan. Ya öyle ya. Peki sen de koltuğuna atladın da yaşlı yüzünde oluyor. Sen de harbi geri zekalısın. Tun tun tun.